Evet, elektrokimyanın aktiflik konusuyla devam edelim. Şimdi bizim için aktiflik kavramı elementlerin bileşik yapma isteğidir. Değil mi? Metallerin aktifliği var, bir de ametallerin aktifliği var. Metalik aktiflik dediğimiz şey, metaller biliyorsunuz ki elektron verme eğilimindedir. O yüzden bir metal elektron vererek bileşik yapmak ister. Yani metalik aktiflik metallerin elektron verme eğilimidir. Ametaller de elektron almak istediği için ametalik aktiflik ise ametallerin elektron alma eğilimidir. Şimdi metallerde aktifliğin ölçüsünü belirlerken, şimdi biz bu konuda ametalik aktiflik değil de metallerle uğraşıyoruz değil mi? Yani elektrotlar olsun işte, yani neyi kullanıyoruz? Biz hep metalleri kullanıyoruz. Çinkoydu, gümüştü. İşte bunları kullanıyoruz. O yüzden biz metallerin aktifliğiyle ilgileneceğiz. Metallerde aktifliğin ölçüsünü belirlerken yükseltgenme potansiyeline bakacağız. Yükseltgenme potansiyeli ne kadar fazlaysa diyeceğiz ki o metal o kadar aktiftir. Şimdi burada bize 3 tane tepkime vermiş. Bakıyorum. Bunlar elektron almış. Yani bunlar bizim indirgenme tepkimemiz. Şimdi bize sorularda indirgenme tepkimesi üzerinden aktifliklerini sıralayın diyebilir. Biz bu tarz sorularda her zaman tepkimeleri yükseltgenmeye çevireceğiz. Yoksa kafamız karışır. İşte yükseltgenme potansiyeli büyük olan daha aktiftir. Değil mi? Ben bunu biliyorum. O zaman indirgenme potansiyeli de en küçük olan aktiftir. Hem indirgenme verdi hem yükseltgenme, hangisi düşüktü hangisi yüksekti acaba diye kafamız karışmasın diye her zaman biz indirgenme tepkimelerini yükseltgenmeye çevireceğiz. Tamam mı? Şimdi ilk etapta bize bunların aktifliklerini sordu diyelim. Bize indirgenme vermiş. Hemen bunları yükseltgenmeye çeviriyoruz. Yükseltgenmeye çevireceğimiz zaman tepkimeyi. Bu da işaret değiştiriyordu. Bu ne olacak? Pozitif olacak. Bu zaten sıfırdır. Bu da eksi 0,337 olacak. Şimdi yükseltgenme potansiyeli büyük olan daha aktiftir. Hangisi daha büyüktür? Çinko. O zaman en aktifimiz çinko. Daha sonra 0, en küçük ise eksi olan değer bakırdır. Anladık mı? Zaten ne demiştik? Hidrojen bizim için referanstı. Hidrojenden daha pasif olanlar neydi? Pasifti, yani aktifliği düşüktü. Hidrojenden yüksek olanların da potansiyeli hem pozitifti hem de hidrojenden aktifti.
Evet, burada da standart yükseltgenme potansiyeli artı olanlar aktif metaldir. Az önce de söyledim. Hidrojenin üstündekiler aktifti ve pozitifti. Yani E0 değerimiz sıfırdan büyük. Yükseltgenme potansiyeli eksi olanlar ise bizim için pasif metallerdi. E0 değeri sıfırdan küçük olanlar. Standart yükseltgenme potansiyeli hidrojenden düşük olanlar pasif, büyük olanlar ise aktifti. Zaten söylemiştik. Şimdi burada da mesela aktif metallerimiz. Kimdir bunlar? İşte çinko olur, demir olur, artık hepsi olur. Daha sonra arada hidrojen bizim için referanstı. Bundan daha düşükler bakır, gümüş, civa. Bunları tanıyoruz değil mi? Yarı soy metallerdi. Tam soy metallerimiz ise platin ve altındı. Şimdi bir tepkimede yükseltgenen metal aktif metaldir. Yani ne yapıyorduk? Bizim için yükseltgenme potansiyeli büyük olan ne yapıyordu? Yükseltgeniyordu. Bilmemiz gereken bir diğer şey de eğer tepkimede yükseltgenen madde varsa bu diğer indirgenene göre daha aktiftir. O zaman şu tepkimeye baktığımız zaman magnezyum 0. Karşı tarafta magnezyum klorür. Burası eksi 1'dir. Eksi 2 0 olması için artı 2. Ne yaptı? 0'dan artı 2'ye düştü değer. Yani elektron verdi. Ne yaptı bu? Yükseltgendi. Bakır burada 0. Burada da hesaplarsam nedir? Artı 2. Artı 2'den 0'a ne yaptı? İndirgendi. Yükseltgenen bizim için daha aktifti. O zaman bize bu tepkimede magnezyum ve bakırın aktifliğini sıralayın derse magnezyum yükseltgendiği için bakırdan daha aktiftir diyeceğiz. Şimdi şu tarz sorularımız var. Burada bize tepkimeler verilmiş. Tepkimeleri için X, Y, Z, T ve H2'nin aktifliklerini sıralayın diyor. Şimdi neye bakacağız arkadaşlar? Yükseltgenen indirgenenden daha aktiftir. O zaman ilk tepkimeyi inceleyelim. Kim yükseltgendi burada? X elektron verdi, değil mi? X yükseltgendi. Y indirgendi. O zaman X'in aktifliği Y'den büyüktür. Yazdım. İkinci tepkimeye bakıyorum. Y yükseltgendi, Z indirgendi. O zaman Y büyüktür Z'den yazdım. Üçüncü tepkimeye bakıyorum. Z ne yaptı? Yükseltgendi, hidrojen indirgendi. O zaman Z büyüktür hidrojenden. Şurası H2 olacaktı.
Burada da bakıyorum H2 H artıya dönüştü. Ne yaptı? Bu yükseltgendi. T ise artı 2'den 0'a indirgendi. O zaman H2T'den aktiftir. Şimdi hepsinin arasında bir aktiflik sıralaması yaparsak X Y'den büyük, Y Z'den, Z H'tan düzenli gidiyor zaten. O zaman X en aktiftir. Daha sonra Y, daha sonra Z, H2 ve T. Bu şekilde sıralıyoruz. Şimdi bir diğer soru tarzımız ise şu. Bir çözelti içine daldırılan metalin aktifliği. Şimdi daldırılan metalin ya da kap bakımından da bakabiliriz arkadaşlar. Yani kabımız da metal olabilir. Yani ya daldırılan ya da dışarıdaki kap da olabilir. Eğer o metalin aktifliği çözelti içerisindeki metal iyonundan daha fazla ise bu metal ne yapacak? Daha fazla ise aktifliği yükseltgenir diyorduk. Yükseltgenen de ne yapıyordu? Aşınıyordu değil mi? Elektrokimyasal hücrelerimizde yükseltgenen elektrot aşınmıyor muydu? O zaman burada bizim bilmemiz gereken aktifliği yüksek olanı bulmak. Yükseltgeniyorsa da aşınıyor demek. Şimdi burada bize söylemiş aktiflik alüminyumun bakırdan fazladır demiş. Şimdi kaplarıma bakıyorum. Burada daldırılan çubuklarım metal. Bunları inceleyeceğim. Kabın içinde ise çözeltiler var. Şimdi bu metalin aktifliği bakırın suyun içindeki alüminyumdan fazla mıdır? Hayır, alüminyumunki fazladır. O zaman bu aşınmaz. Alüminyum çubuk suyun içinden aktif miydi? Evet, aktifti. O zaman bu çubuk bizim için yükseltgenerek aşınacak. Şimdi sorumuza bakalım. Aktif sırası X, Y, Z, T olan metal kaplardan hangisi aşınır? Bu sefer içine çubuk daldırmamış da metal kabı soruyor. Yine aynı mantık. Eğer metal kabımızın aktifliği içindeki çözeltideki metalden fazla ise aşınır diyeceğiz. Şimdi kabımız Y, Y metali, içinde X. Bakayım, bunun aşınması için Y'nin X'ten büyük olması lazım. Büyük mü? Hayır. X Y'den büyük. O zaman bu aşınmaz. Bakıyorum Z kabım, metal kabım Z. Z T'den büyük olacak ki aşınacak. Z T'den büyük mü? Evet. O zaman aşınır.
Burada X kabım Z'den büyük mü peki? X Z'den büyüktür. O zaman X kabımda yükseltgenerek aşınacak. Bizim için aşınanlar sadece 2 ve 3. Şimdi derişim pilleri konusuyla devam edelim. Daha önce işlediğimiz piller neydi? Galvanik pillerdi. Elektrotların aktiflik farkına dayanan pillerdi. Şimdi derişim pilleri de neydi? Aynı tür elektrotlar ve aynı tür çözeltiden oluşan ama derişimlerinin farklı olması prensibiyle çalışan pillere diyoruz. Yani elektrotlarımız aynı olacak ama çözeltilerdeki derişimler ise farklı olacak. Şimdi <clears throat> derişim pilleri çözelti derişimleri eşit olana kadar çalışır arkadaşlar. Yani bir tanesinin derişimi düşük, biri yüksekse bunlar eşitlenene kadar ne yapacak? Bir denge denklemi olacağı için eşitlenene kadar çalışacak. Çözelti derişimleri ne kadar farklıysa, yani aralarındaki fark ne kadar fazlaysa pil potansiyeli ve pilin ömrü o kadar fazladır. Yani o derişim pili o kadar fazla uzun ömürlüdür. Çünkü aralarındaki fark arttıkça eşitlemek için geçen süre de artacağı için o yüzden pilin ömrü de artacaktır. Derişimin küçük olduğu yere ise biz anot diyeceğiz. Büyük olduğu yere katot diyeceğiz. Yalnız biz bunu dememiz için elektrotlar aynı cins olacak. Çözeltilerin farklı. Bazı sorularımda elektrotlar da farklı, çözeltiler de farklı. O zaman biz başka bir denklemle onu hesaplayacağız. Şimdi burada görüyoruz iki tane bakır elektrotumuz var. İçerisindeki çözeltiler biri 0,1, biri 1. Derişimi küçük olan bizim için anottu. Büyük olan ise katot. İkisi de bakır olduğu için anot tepkimesini yazalım. <clears throat> Anotta biliyorsunuz ki yükseltgenme olur. Bakır, bakır artı 2'ye dönüşür. İçerisindeki suyunun çözeltisinin moları nedir? 0,1. Onu da bakır artı 2 olduğu için suda onun yanına yazıyoruz. İki tane elektron ne yapıyor bu? Veriyor. Bunun da değerini bize vermiş. Eksi 0,34 diye. Katotta da bakır artı 2 iyonlarımız ne yapıyor? Cu'ya dönüşüyor. Denklemini yazdık. Bu da bunun tam tersi olduğu için zaten denklem tam tersi ya. 0,34 olur. Pil tepkimemiz ise Elektronlar gider, katı bakırlar gider. Bakır artı 1 molarla bakır artı 2 0,1 molar arasında gider ve E pil değeri ne olacak? 0. Zaten bu pil 0 olana kadar ne yapıyordu? Çalışıyordu. Şimdi az önce söylediğim gibi eğer kaptaki derişimler farklıysa pil potansiyelimiz bir denklikle hesaplanacaktı. Buna da biz Nernst eşitliği diyoruz. Aslında biz bu Nernst eşitliğini hem derişimler farklı hem de elektrotlar farklıysa kullanıyoruz. Ama bunun için de kullanırsam zaten yine aynı yere ulaşıyoruz. Bizim için Nernst eşitliği dediğimiz şey bu formül arkadaşlar. Burada biz E pil değerini direkt biz daha önceki galvanik pillerde ne yapıyorduk? E pil değerini tepkimeleri toplayarak hesaplıyorduk. Ama burada eğer derişimler farklıysa bu işlemi yapamıyoruz. Bu formülü kullanıyoruz. E pil değerimiz burada eşittir E0 pil. Yani şuradaki toplamını bulduğumuz değer burası. Eksi 0.0592 bölü N. Buradaki N bizim için alınan ya da verilen elektron sayısı. Yani mesela şurada 2 elektron alınmış verilmiş ya. Buraya 2 yazıyoruz. Çarpı log K pil. K bizim için nedir? Pilin denge sabiti. Yani pilde ne var? Anot bölü katot. Yani ürün bölü giren de diyebilirsiniz buna. Ürün bölü giren. Bizim için K denge ürün bölü giren değil miydi? Değil mi? Bir de burada önemli olan nokta, zaten ürün bölü giren de biliyorsunuz ki maddelerin katsayılarını başına üst olarak yazıyorduk. Şimdi şu tepkime için hesaplarsak E pil eşittir. E pil değerim sıfırdı zaten. 0 eksi 0,592 bölü alınan verilen elektron 2 çarpı anot bölü katotun derişimi. Burada derişim yazacağız arkadaşlar. Onu da belirtelim. Şunlar köşeli parantez derişimi belirlesin. Bizim için anotun derişimi neydi? 0,1. Yani küçüğü anottu ya zaten. O yüzden genelde başa küçük olan yazılıyor. Katodununki de 1 molardı. Herhangi bir katsayı olmadığı için üstte bir şey yok. Log 0,1 nedir bizim için?
10 üzeri eksi 1'dir bu. O da log 10 üzeri eksi 1 eksi 1 demektir. Eksinin eksiyle çarpımı da artı. Direkt şunun bölümü bizim için sonuç olacaktır. Bu da yaklaşık 0.03 volt olarak belirliyoruz. Şimdi şu sistemimizde pil gerilimi nasıl etkilenir onu bir inceleyelim. Burada bize yorum soruları sorulabilir. Şimdi düzeneğimizi incelediğimizde aynı tür elektrotlar var. Farklı derişimde çözeltiler var. Hemen belirleyelim. Derişimi küçük olan kimdi? Anot. Derişimi büyük olan kimdi? Katot. Şimdi anot ve katotu belirledim. Pil tepkimem de şu şekilde arkadaşlar. Katot burada, anot burada. Şimdi şu yorumlara bakalım. Bir de şunu ezber olarak da bilebilirsiniz ya da tepkime üzerinden de gidebilirsiniz. Anottakinin derişimi azaldıkça, küçük olan anottu ya, bu azaldıkça katottakinin de derişimi arttıkça pil gerilimi artar arkadaşlar. Çünkü aralarındaki fark artmış oluyor değil mi? Zaten az önce de dememiş miydik? Aralarındaki fark arttıkça pil gerilimi artar, pilin ömrü uzar. O zaman birinci kaba su eklersem anota, değil mi? Daha da küçülmez mi bu derişim? Bunun derişimi küçüldükçe ne yapıyor? Pil gerilimi artıyor. Ya da tepkime üzerinden de bakabiliriz. Biz buna su eklersek şunun derişimi azalacak mı? Tepkime azaldığı için ürünlere kayar. Ürünler arttığı için pil gerilimi bizim için ne yapacak? Artacak. Pil geriliminden kastımız E pil değerimiz. Şimdi ikinci kaba su eklersem ne olacak? Bunun derişimini azalttın. Azaltırsam bunun derişimini şurada da bakalım. Girenlere kayacak ve E pil azalacak. Birinci kaptan su buharlaştırırsam, şunun tam tersi değil mi? Ne yapacak? Su buharlaştırırsak derişim artacağı için pil gerilimi azalır. Yani şunu aklınızda tutun. Şu tepkimeyle de kafanız karışmasın. Derişimi küçük olan küçüldükçe artacak pil gerilimi. Derişimi büyük olan katotun da derişimi arttıkça, yani aralarındaki fark arttıkça pil gerilimi artacak.
Kaba çinko sülfat eklemek birinci kaba. Birinci kapta çinko var. Sen yani çinko oranını artırıyorsun. Çinkonun derişimini artıyorsun. Sen bunun derişimini artırırsan pil gerilimi azalmayacak mı? Değil mi? Şurada da bakalım isterseniz. Burada burası artarsa azaltmak için girenlere kayar. Ve ürün bölü girende giren artacağı için pil gerilimi azalır. İkinci kaba çinko sülfat eklersek katodun derişimi arttıkça pil gerilimi artıyordu. Sen buna çinko sülfat eklersen çinkoyu artırırsın ve derişimi de artırırsın. Doğal olarak pil gerilimi de artar. Şimdi bir de şöyle bir konu var. Şimdi bazen pil gerilimini sıfır yapmak için neler yapılmalıdır? Böyle şıklarda bize sunar. Pil gerilimini sıfır yapmak için arkadaşlar derişimleri eşitliyoruz. Değil mi? Derişimler eşitlenene kadar zaten çalışmıyor muydu bu pil? Derişimler eşitlendiği halde de pil gerilimi bizim için sıfır olacaktır. Şimdi bu iki kaba bir bakalım. İkisinde de yine çinko elektrot var. Burada 0,1 molar, burada 0,2 molar. Değil mi? Şimdi birinci kaba 0,01 mol çinko nitrat eklersek ne olur acaba? Eşitlenir mi? Bakalım. Şimdi önce birinci kaba bir bakalım. 0,1 molara 100 milim. Molden gidelim arkadaşlar. Sonra toplam mol bölü hacimden tekrar molara ulaşacağız. Bunun için mol hesaplarsam 0,1 molar 100 milimde molarite eşittir N bölü V'den hesaplıyoruz. 100 milim olduğu için litreye çevirdim 0,1. Buradan molüm 0,01. Ben buna ne eklemişim? 0,01 mol çinko eklemişim. Değil mi? Çinko artı 2 eklemişim yani. O zaman son molarite eşittir N bölü V'de toplam mol bölü toplam hacimde hesaplayalım. 0,1 zaten vardı. 0,1 de ekledim. İkisini topluyoruz. Hacmim zaten yine 100 milim. 0,1. Ne oldu? 0,2 molar. Bakın bununla eşitlenmiş oldular. O zaman eşitlenirse pil gerilimi 0 olur. İkinci bir şıkka bakalım. İkinci kaba 200 milim su eklenirse buna madde eklemiştik, buna su ekledik. Zaten mantıken baktığımda buna madde eklersem derişimini artırırım. Bunun derişimi daha fazla. Buna yaklaşmış olur. Bunun derişimi fazla olduğu için buna da su eklersem derişimi küçülür. Birinci kaba yaklaşmış olur.
200 milim su ekledik. Yeni molaritemi nasıl hesaplarım? M1 V1, M2 V2. İlk etapta 0,2 idi. 200 milimdi. Daha sonra M2'yi hesaplayacağım. 200 milim su ekledim. 200 200 daha toplam 400 oldu. Son molaritem ne oldu? 0,1 oldu. Eşitlendi mi? 0,1 0,1 oldu. O zaman pil gerilimi burada da 0 olur. Şimdi şu sorumuza bakalım. <clears throat> Şimdi bakın. Burada elektrotlarım aynı cins değil. Farklı. Derişimler de farklı. Bu tarz sorularda pil gerilimini hesaplamam için Nernst eşitliği kullanıyorum. Nernst eşitliği. Bunu unutmuyoruz, tamam mı? Yani elektrotlar aynı olanda da Nernst kullanıyorduk. Ama onun burası zaten şey yaptığı için, pardon, şurası sıfır olacağı için işlem biraz daha kolaydı. Yine aynı şeyi kullanacağız yani. Şimdi bakalım. Burada bize ikisinin de denklemini vermiş. Önce ne yapacağız? E0 pili belirleyeceğiz, değil mi? Burada yine aynı mantık. Yükseltgenmesi büyük olan bizim için anottur. Yani az önceki derişim pillerin de elektrotlar aynı olursa derişimi küçük olan anottu diyordum. Burada bu sefer elektrotlar farklı olduğu için derişimi küçük olan anottur diyemem. Tamam mı? Buna dikkat ediyorsunuz. Elektrotlar farklı çünkü. Burada bu sefer yine ilk mantığa döneceğiz. E0 pili belirlememiz için yükseltgenmesi büyük olan anottur diyeceğim. Bu ikisi nedir? İndirgenme denklemidir, değil mi? Pardon, yükseltgenme denklemidir. Evet, elektron vermişler. Sorun yok o zaman, yani ters çevirmeme gerek yok. Hangisinin E pili E0 değeri büyüktür? Bunun, yani çinkonun. O zaman bizim için çinko kabı anot, burası da katottur. Şimdi tepkimemizi yazalım tekrar. Anot kabım yazdım direkt. Diğeri katot olacağı için ters çeviriyorum. Ters çevirirsem E0'da işaret değiştirdi. Net pil tepkimemizi elektronlar eşit. Herhangi bir sayıyla çarpmıyorum. Bunlar gidiyor.
Net pil tepkimemizi yazdık. Burada da E0 pilimizi topladık. 1.1 çıktı. Nernst eşitliğinde şimdi E pili hesaplayacağız. Nernst eşitliğimiz E pil eşittir E0 pil. Burada 0.0592'yi çoğunlukla 0.06 aldırır bize arkadaşlar. İşlem kolaylığı olsun diye. 0.06 bölü alınan verilen elektron 2 olduğu için 2 yazdık. Logaritma anot bölü katottu. E0 pilimiz 1.1 bulduk. Eksi bunu da 2'ye bölersem 0.03. Logaritma anotumuzun derişimi 1 molar, katotumuzunki 0,1 yani 10 üzeri eksi 1. Bunu yukarı atarsam 1 10 üzeri 1 olur. Logaritma 10 üzeri 1, 1 çıkar. Yani şurası gider. 1.1'den 0,03'ü de çıkarırsam 1.07'yi buluyoruz. Nernst eşitliğini bu şekilde kullanıyoruz arkadaşlar. Bu formülü unutmayalım. Bunu ezber yapmak zorundayız. Şimdi lityum pilleri denen bir bölüm var. Lityum pili tekrar tekrar kullanılabilir özellikte olan, yani şarj edilebilen bir pildir arkadaşlar. Galvanik ve derişim pillerinde elektrik üretimi sonsuza kadar sürmüyor. Yani dengede onlar birbirine eşitlendiği zaman ne yapıyor? Pilin ömrü bitiyordu. Bu lityum pillerinde ise şarj edilebilir özellikleri var. Bu sistemde anot olarak yani negatif elektrot olarak grafiti kullanıyoruz. Katot olarak da kobalt, nikel, mangan gibi geçiş metallerinin oksitlerini kullanıyoruz. Bunlar şarj edilebilir olduğu için cep telefonu, elektrikli otomobil, işte laptop, tablet gibi cihazlarda kullanıyoruz. Ve zehirli özellikte değildirler. Bunlar da önemli arkadaşlar.